Öğretiyor. Hazreti Ömer kapıyı çalıyor ama kapıyı açan yok. Çalıyor çalıyor, Habbab bin Eret Hazreti Ömer'in geldiğini duyunca sedirin altına saklanıyor. Hazreti Ömer kapıya bir omuz darbesi kırıyor, atıyor. Siz ne yapıyorsunuz burada diye kardeşine ve eniştesine saldırıyor. Eniştesini yumruklamaya başlıyor. Karısı da bunu gördüğü zaman abisinin üzerine atlıyor. Hazreti Ömer inanılmaz bir yumruk darbesiyle kardeşini de bir tarafa savuruyor. Kardeşinin eli yüzü kan. O toprağa akan kan damlaları Hazreti Ömer'in gönlüne akacaktı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çünkü bir dua etmişti. Ya Rabbim, ne olursun iki Ömer'den bir tanesini İslamiyet'le şereflendir. Bunlardan bir tanesi Hazreti Ömer, bir tanesi de <clears throat> Ebu Cehil, Amr İbni Hişam. Amr Araplarda Ömer anlamındaydı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam iki Ömer'den birini İslamiyet'le şereflendir ya Rabbim diye dua etmişti. Hazreti Ömer kardeşine yumrukla vurduğu zaman o kan aktığını görünce dayanamadı, üzüldü. Siz ne yapıyorsunuz burada diye sormaya başladı. Ve getirin o okuduğunuzu bir de ben okuyayım, göreyim. Kardeşi diyecekti ki sen pissin, sen ateşperestsin, putperestsin. Pis insanların okuyabileceği bir kitap değildir bu. Git temizlen gel dedi. Hazreti Ömer temizlenip geldikten sonra Habbab bin Eret saklandığı yerden çıktı. Diyecekti ki ey Ömer, ben kulaklarımla defalarca şahit oldum. O öldürmeye gittin, Muhammed sana hep dua ediyordu. Ne? Muhammed bana dua mı etti? Getirin Kur'an'ı. Kur'an'a bakıyorlar, Taha suresini okuyor. Hazreti Ömer kalbinde bir yumuşama. Ve diyor ki bana onu gösterin. Onun yerine götürün beni. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Darül Erkam'da kardeşleriyle diyeyim. Kardeşleriyle birlikte İslamiyet sohbetleri ediyor. Hazreti Ömer bacısını önüne almış, eniştesini önüne almış, Habbab bin Eret'i önüne almış. Arkasında kılıcıyla yürüyor. Görenler gördüğü zaman şaşırıyor. Ömer ne yapıyor? Ömer iyice delirdi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Erkam'ın evinde. O zaman o kapının arkasında da bir zat var. Mekke'nin ikinci kabadayısı tabiri caizse. Hazreti Hamza iman etmesinin üzerinden daha 3 gün geçmemiş. Diyorlar ki Ömer geliyor ya Resulallah. Hazreti Hamza diyor ki gelsin, gelsin bırakın.